Heh.
Bırak bırak eğmeyeyim.
Haydi kalk kalk.
Kalırım ben. Hiç iyi değilim. Esme ne bileyim ben böyle mesajlarını gördüm. Konuşuyorlardı da hiç yakıştıramadım. Kırıştırıyorlarmış ya.
Koklat kızım koklat baba.
Ya bırak, bu sanki onlardan farklı. He? Bu farklı mı ki? Bu babasının uzattığı eli tutmuş mu ki? Şimdi bak bak hele bir bak hele bir bak. Ne konuşuyorsun ya?
Hadi tamam anladık. Benden geçtin, benden vazgeçtin tamam. Halamın evlenmesine göz mü yumacaksın ya?
Kızım zaten halam babana sormamış ki.
Anne, halam belki bunadı.
Yok canım.
Ya belki 3 gün sonra sokağa atacaklar, kapının önüne koyacaklar. Ya bu yaştan sonra Halis Ağa'yla evlenmek nedir ya? Ayıp ya.
Ayıp ya. Ya ayıp ya, bu ne demek ha? Allah'ım Allah'ım sen gözümün önüne geldikçe fena olayım ya. Yemin edeyim lan bu yaştan sonra evlenmek nedir ya? Ha? Evlenmek nedir ha? Ha gelemiyor görüyor. Kendi utancından eve gelemiyor. Bazılarının gene utancı var. Her ne kadar ne olursa olsun. Bittik ya. Yemin edeyim Allah'ım beni bunlarla sınama ya. Yeter bıktım ya. Bıktım bıktım beni cennetine mi alayım nereye alayım bıktım yeter ya.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ağam? Yoksa baskın veren mi var ha?
Lan ne oluyor yeter lan. Kazım! Lan ne oluyor ne oluyor bu kim lan? Halam o lan. Vallahi halam. Esme halam gelmiş.